Günaydın, ofise geldim, antrenman yapıyorum. Basket atmak bizim bir ritüelimiz. Satış ya da kiralama işlemi yaparsak basket atıyoruz, hanemize bir sayı yazılıyor. Uzun zaman oldu, pas tuttum, biraz antrenman yapayım dedim. Ablam aynı zamanda meslektaşım, ziyaretime gelmiş. Ben, ablam ve Ebru Hanım oturduk, biraz sohbet ettik. Ne çay içti ne kahve, sonra yine gelirim dedi. Biraz da Kayra ile sohbet ettik, derslerden falan. Önceki videoda yaptığım yemek çok beğenilmiş. Faruk abi ben daha iyi yaparım dedi, elimden aldı bıçağı. Beste Hanım'a bize yardım etmesini söyledik, hayır dedi ama kaçamadı. Toplantımızı yaptık, yemeğimizi yedik, düştük yollara. Hava güneşli fakat çok soğuktu bugün. Selçuk Mahallesi'ndeki kiralık üç artı bir bireysel kombili dairemizi yeni müşterimize gösterdik. Henüz kiralanmadı, bilginiz olsun. Sonrasında satılık olan üç artı bir sıfır dairemiz için yine Selçuk Mahallesi'ndeyiz. Fiyatı emsalleriyle karşılaştırıldığında gayet makul. İlerleyen saatte yer göstermem gereken bir müşterim daha var. Boşlukta annemle babama gittim. Annem beni biraz hırpaladı. Sinirlenmiş, haklı tabii. Sonra gönlünü aldım, çayımı içtim. Arabada satılık gibi duruyor. Annemin gönlünü aldım, çayımı içtim, yola devam. Zaman geldi, yer göstermeye devam ediyoruz. Fiyat uygun, konum güzel olunca Bolkar sitesindeki daireleri görmek isteyen çok oluyor. Burada anlatmak iki dakika sürüyor ama yorgunluk gün boyu oluyor. Başka bir günlükte görüşmek üzere. İyi akşamlar.